Ya çok heyecanlıyım ya. Yılbaşı ya. Bu akşam çok eğleneceğiz.
Ya ya öyle.
Abi yenge iki güzel kız arkadaşını da getirse de daha şenlikli olsa.
Ya boş versene Sertaç ya. Burası Nişantaşı. Zaten bu akşam burada bir sürü genç insan olacak oğlum.
Tabii abi. Ne kızlar gelir bu gece kim bilir ne kızlar.
Allah üf ya. Çok dağıtacağız ya çok. Değil mi Sacit?
Ya yalnız ben biraz gecikebilirim ya. Aslı çok ısrar etti. Azıcık benim partide dur sensiz olmaz diye ben o yüzden herhalde biraz.
Hı.
Aman ben ne anlarım o kokoş partiden abi. Sen ben bizim oğlan. Hep aynı insanlar.
Ya halbuki burada kim bilir kimler olacak kardeşim ya.
Dayımlar.
He?
Abi Ajda Pekkan bile şu arka sokaktaki restoranda olacakmış. Çok heyecanlıyım abi.
Ya yılbaşını çok seviyorum ya. Çok çok ha. Ya, ya Allah'ım. Oğlum acayip eğleneceğiz lan. Bir sürü kız kalacak.
Ee, nasılsınız Sedef Hanım?
Teşekkürler efendim, siz?
Hamdolsun, hamdolsun.
Şaka maka iki bin yedide geldi işte.
Ya, ya ne çabuk geçiyor değil mi efendim?
Dalgınsınız Bülent Bey.
Efendim?
D- dalgınsınız diyorum.
Ajda yüzünden. Büyük aşkın iki sokak ilerideymiş Bülent.
Biliyorum Sedef.
Aa, <laughs> ay biz de çok severiz Ajda'yı, böyle müziğini falan.
Bülent'inki öyle bir sevgi değil efendim. Platonik aşk.
Sedef lütfen.
Aman canım bana ne? <laughs> Biz ayrı yaşıyoruz zaten. Ne ilgilendirir ki beni?
Sertaç, burada yaş ortalaması biraz yüksek mi ne ya?
Abi bizim yaşımızda hiç kız yok ya, ne yapacağız?
Tek tanıdık Tahsin amcalar. Sacit de yok ortada.
Dur kardeşim, daha erken. Bekleyelim. Süper yılbaşı olacak ya. Ümidi kesme Taco.
İnşallah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.